Bugün günlerden 13 Haziran Pazar 2021. Allah nasip ederse bugün inşallah Türkiye için yola çıkacağız. Şöyle bahçenin son halini bir göreyim istedim. Kendim de sonra bakarım. Daha tam güllerimiz açmadı. Meyvelerimiz tam olmadı. Ama her şey çok güzel oldu. Hava da bugün güzel, güneşli ve sıcak. Böyle. Allah nasip edip dönüp geldiğimizde bakalım ne olacak. Bu sene çok güzel meyveler var. Hepsi bodur. Hepsi de bayağı çok.